Herkese iyi günler. Mahe kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte yatırımsız ve kimlik onaysız elli dolar kazanabileceğimiz bir airdropla sizlerleyim. Lakin şunu başta da söylemek istiyorum. Bu coin'i şu an çekemeyeceğiz. Çünkü ön satışta olan bir airdrop ve bu airdrop'tan sadece girip kayıt yaparak elli dolarlık coin'den hakkımız olanı alacağız. Bu airdrop için Telegram botunu kullanacağız. Telegram botunu nasıl kullanacağınızı zaten sizlere göstereceğim. Airdrop'a hemen geçeceğim ve şunu da belirtmek isterim dostlar. Sizlere Kıtmir airdrop'unu paylaşmıştık. Lakin artık içeride bağış yapan kalmadığı için çekimler olmuyor maalesef. Bunun bilgisini de vereyim. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen videomuza geçelim. İyi seyirler dilerim. Telegram grubumuzda da paylaştığım gibi yüz adet B M X token kazanacağız. elli dolara tekabül ediyor dostlar. Şu şekilde Telegram grubumuzda da paylaşmıştım. İsterseniz siz de Telegram grubumuza ve Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Burada daha fazla içerikleri paylaşıyoruz. Sizlere de soru yönelttim ve bu paylaşımı video olarak çekeyim mi demiştim. Ve karar olarak videosunu aldım. Şu an gördüğünüz gibi yüz adet B M X tokenin airdrop'una katılacağız. Bunun için dediğim gibi bizlere airdrop botu lazım. Bu airdrop botu BitMEX üzerinden olacak. Ee, nasıl yapılır? Direkt bota gitmeyeceksiniz arkadaşlar. Öncelikle sizlere bırakacağım linkten BitMEX'e gireceksiniz. BitMEX'in ana sayfasına geldikten sonra Register butonuna tıklayıp burada öncelikle e-mail, daha sonra şifreyi girdikten sonra Referral I D opsiyonel olarak girmenizi söylüyor. Lakin referans bağlantısı bırakmayacağım. Direkt BitMEX'e girebilirsiniz. Buraya girdikten sonra Create Account deyin. Mailinize gelen iletiyi kontrol edin ve onay verin. Onay verdikten sonra hesabınız açılacak ve daha sonra sizlere açıklamalar kısmında bırakacağım airdrop botuna geleceksiniz. Öncelikle Start butonuna tıklayın ve burada Next butonuna tıklayın. Tıkladıktan sonra burada öncelikle Captcha'ya giriyorsunuz. Captcha'ya girdikten sonra da mailinizi gireceksiniz. Bu mail adresini de girdikten sonra Next butonuna tıklayıp Twitter işlemlerini halledeceksiniz. Buradaki görevleri yapmanız gerekiyor tabii ki de. Bu işlemleri de yaptıktan sonra Congrats diyecek ve bunlar bittikten hemen sonra hesabınıza tekrar gelip burada Wallet kısmında Overview butonuna tıkladığınız zaman ise zaten hesabınızdaki bakiyeler gözükecektir. Hiç merak etmeyin. Lakin e, şunu söylemeyi unuttum giriş kısmında, yani hesap oluşturma kısmında. Sizler hesap oluştururken şifre istediği zaman kesinlikle spesiyal karakterlerden birini kullanmanız gerekiyor. Bu at olabilir, tire olabilir, nokta olabilir, virgül olabilir, fark etmez. Bu işlemleri yaptıktan sonra zaten hesabınız e, ve airdrop botunuz burada gözükecek. Burada her referans kasarsanız da sizlere on adet B M X token verecek. Bu da beş dolara tekabül ediyor. Her referans kastıktan sonra da withdraw butonuna tıklayın. Otomatik olarak hesabınızda gözükecek dostlar. Referans kasılıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Airdrop videomuz buraya kadardı. Ama dostlar sizlere Telegram grubumuzu söylemek istiyorum. Kesinlikle gelip e, katılmanız gereken bir grup. E, çünkü orada YouTube'da paylaşmadığımız birçok airdrop'u orada paylaşıyoruz. Sebebi ise YouTube'a atılmayacak bazı airdroplar oluyor. Şanslı çekilişler oluyor. Ee, güzel oyunlar oynuyoruz. Hepsini orada paylaşıyoruz. Ee, bu yüzden Telegram kanalımıza veya grubumuza katılmanızı tavsiye ederim. Katılmak için de link nokta T R adresimize gelebilirsiniz. Burada zaten bütün sosyal medya hesaplarımız mevcut.
Buradan görebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Videomuz T R X çekilişlidir. Bir yorum ve bir beğeni atmanız yeterlidir. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.